Bursa Muhalif ekranlarından herkese merhabalar. Bugün 18 Ocak Pazartesi, günün önemli gelişmeleriyle karşınızdayız. Günün ilk önemli gelişmesi Çiçek Sepeti isimli internet sitesiyle alakalı. Türkiye'nin en büyük e-ticaret siteleri arasında yer alan Çiçek Sepeti, isimsiz gönderi imkanıyla tacizcilere yeni bir kanal yaratırken kadınların güvenliğini hiçe sayıyor. İsimsiz çiçek gönderimi nedeniyle pek çok kadın tacize maruz kaldığını ifade ediyor. Bazıları ise eşleriyle ya da aileleriyle bu durumdan kaynaklı problem yaşadığını dile getiriyor. Firma ise herhangi bir sorumluluk kabul etmeyerek kadınları mağdur etmekte ısrar ediyor. Her gün onlarca kadının erkek şiddetine uğradığı ülkemizde Çiçek Sepeti'nin bu uygulamayla tacizcilerin önünü açtığı açıkça ortada. Umarız Çiçek Sepeti bu uygulamasından vazgeçer bir an evvel. Sıradaki haberimizde Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu açıklama var. Açıklamaya göre 31 Ocak tarihine kadar Bursalıların bu kartını HES kodlarıyla eşleştirmesi gerekiyor. Salgın önlemleri kapsamında getirilen toplu ulaşımda HES kodu kontrolü zorunluluğunun ardından entegrasyon çalışmalarına başlayan Bursa Büyükşehir Belediyesi, 31 Ocak'tan itibaren eşleşmesi yapılmamış kartlarının kullanılamayacağını duyurdu. HDP'li Garo Paylan'dan Bursa'da satışa çıkarılan kiliseye tepki geldi. Bursa'da ismi ve adresi belirtilmeyen bir kilise internet üzerinden 6 milyon 300 bin lira bedelle satışa çıkarılmasına HDP'li Garo Paylan ibadethane satılır mı? Toplum ve devlet buna nasıl izin verir diyerek tepki gösterdi. Sıradaki haberimizde Genel Sağlık İş Bursa üyeleri İnegöl Devlet Hastanesi'nin önünde özgürlük hakları için bir araya geldi. Genel Sağlık İş Sendikası Bursa Şubesi üyeleri İnegöl Devlet Hastanesi bahçesinde özlük hakları ile ilgili bir araya geldiler. Hastane bahçesinde düzenlenen basın açıklamasına sendika üyeleri katıldı. Açıklamayı gerçekleştiren Genel Sağlık İş Şube Sekreteri Erman Açıkgöz, her gün hastalıkla ve ölümle bir arada ailesini geride bırakarak hastanelere koşan sağlık emekçilerinin maaşı her geçen gün enflasyon karşısında daha fazla erimektedir, dedi. Eğitim İş Bursa Şubesi, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın ayrımcı tutumunu kınıyoruz diyerek basın açıklaması gerçekleştirdi. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın açtığı hizmetli kadrosuna başvuru için İmam Hatip Lisesi mezunu olma şartı getirmesi üzerine Eğitim İş Bursa Şubesi basın açıklaması gerçekleştirdi. Açıklamayı Eğitim İş Bursa Şube Başkanı Yeliz Toy okudu. Yeliz Toy, ülkemizde son zamanlarda verdiği fetvalarla gündemden düşmeyen Diyanet İşleri Başkanlığı, şimdi de engelli vatandaşlar arasında ayrımcılık yaparak açtığı hizmetli kadrosuna başvuru için İmam Hatip Lisesi mezunu olma şartı getirdi. Bu karar her gün tanık olduğumuz ayrımcılığın, dışlanmanın ve nefretin toplumsallaştığı bir siyaset mekanizmasına dönüşen Diyanet İşleri Başkanlığı'nın engelli vatandaşlar üzerinden yaptığı ayrımcılıktır ifadelerini kullandı.
Sıradaki haberimizde bir iş kazası var. Bursa'nın İnegöl ilçesinde bir fabrikada işçi parmağını makineye kaptırması sonucu yaralandı. Bursa'nın İnegöl ilçesinde parmaklarını makineye kaptıran işçi yaralandı. İş yerinde bulunan demirleri makineyle bükmeye çalışan 48 yaşındaki Metin Ağa'nın parmakları makine ile demir arasında kaldı. İşçinin yardımına iş arkadaşları yetişti. Son haberimizde ise Bursa'daki işletmecilerin isyanı var. İşletmeciler artık dayanacak gücümüz kalmadı dedi. Bursa'da restoran ve kafe işletmecileri ile çalışanları pandemiden dolayı mekanlarının kapanmasıyla zor durumda kaldıklarını belirterek yetkililerin bir an önce bu meseleye çare bulmasını istedi. Günün önemli gelişmeleriyle karşınızda olduk. Günün önemli gelişmelerini ve daha fazlasını bursamuhalif.com adresinden takip edebilirsiniz. Bugünlük programımızın sonuna geldik. Bir sonraki programımızda görüşmek üzere.